Singer C5205 15 nolu desen en küçültüldü. Tüm yapacağımız dekoratif işlerde enini küçülterek harika çift iğne çalışmaları yapabilirsiniz. Düz beyaz bir kurdele ancak bu kadar güzel ve keyifli bir hale gelebilir. Pikolar yine aynı şekilde, dikiş çeşitlerim ve şurada dikişle tutturulmuş hali. Yine piko çalışması. Aynı işin yine çift iğne ile bir köşe çalışması. Yine aynı çift iğne ini küçülterek cilveli nervür çalışması. Şöyle yapalım. Ve yine bir nervür çalışması. Bu kumaş dışında yine bunda normal bir kumaş, cilveli nervür çalışması, düz nervür çalışması. Keyifle kullanacağınızı biliyorum. Yine biraz daha enli olanla çalışılabilir. Penye ya da polar kumaşlarda kısaltma arkasında şurası gibi ise sıfır noktasından atmayacağı için kesim yapılarak şu şekilde penye ve polarlarda yapılabilir. Bir çift iğne de beklenenden bol bol fazlasıyla faydalanabiliriz arkadaşlar. Nervür, cilveli nervür. Bu kumaşta, farklı kumaşlarda da göstermek istediğim için. Evet. Şöyle son bir tekrar harika köşe çalışmaları. Renklerini siz keyfinizce çalışın lütfen. Hoşça kalın. Mutlaka singerle kalın. Nefis bir ev tipi makine.
Tek yapacağımız şey iplikleri düzgün takmak, enini küçültmeyi unutmamak. Bu desenlerin hepsiyle harika işler çıkarabileceğimizi biliyorsunuz. Sadece bu değil tabi. Şöyle bir de minicik hemen o zaman bir kot kumaş üzerinde deneme yapalım. Şimdi görünce aklıma geldi. Bunu nasıl olsa biz bir şekilde değerlendiririz. Şöyle indireyim. Evet. Bunun üzerine düz dikiş seçebiliriz. Bir dikiş de görelim. Nasıl dikiyor? Evet. Orta yerde bırakalım arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Bir düz dikişte neler yapabiliyoruz. Evet.